Ünye Reis Spor Kulübü Başkanı Cavit Arslan, Antalya'da gerçekleşen iki bin on altı yılı antrenör ve hakem gelişim semineri hakkında basın açıklaması yaptı.
Bilindiği gibi e, biz e, Jiu-Jitsu, Brezilya Jiu-Jitsu Federasyonu'nun il temsilcisi olaraktan e, bundan yaklaşık yedi ay önce Mart ayında atandık. Federasyonumuz üç yıl önce Genç e, İçişleri Bakanlığı'na bağlı olarak kurulmuştu. Şu an e, mevcut federasyonumuzun dokuz yüz yetmiş civarında antrenörü e, ve e, dört yüz civarında da halk eğitim kursları vardır Türkiye genelinde. E, bu e, halk eğitim kurslarında yaklaşık olarak üç bin, e, üç bin altı yüz e, sporcumuz, maçlara gidip gelen sporcu, altı bin tane sporcusu vardır şu an yeniler maçlara giremediğinden. Türkiye genelinde e, hızlı bir şekilde büyüyoruz. Sporumuz olimpik. Şu an üniversitelerde kabul gördü. dört tane üniversitemizde Türkiye'de kabul gördü. E, Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde ders olarak programa alındı. Ders olarak işleyecek. Sakarya Üniversitesi'nde, Çankırı Üniversitesi'nde e, e, programa alındı. Ders olarak işleyecek okulda. E, federasyonumuzun çalışmaları e, şu anda ilkokullarda Avrupa'da olduğu için ilkokullarda Milli Eğitim Bakanlığı'yla görüşmeler devam ediyor. İlkokullarda olacak. Polis okullarında ve askeri okulda. E, ayrıca yine Aile ve Sosyal Bakanlığımıza bağlı olan e, çocuk esirgeme ve e, bayan sığınma evlerimizde e, antrenörlerimiz eşliğinde onlara ders veriliyor şu anda. E, tabii ki bunu e, federasyonumuz ve aileden sorumlu bakanlığımız ortaklaşa yapıyorlar. E, biz e, okullarda olmasından çok mutluyuz. Tabii ki biz e, kulüp olarak başladık yarışmalara. Biz yeni daha üç gün önce e, bu arkadaşlarla Antalya'da yapılan Kemer'de iki bin on altı yılı e, antrenör ve hakem gelişim vizesine katıldık. Tabii ki buraya katılmak zorunludur. Bütün federasyonlarda olduğu gibi tekvando, kickbox, halter, bütün branşların e, her yıl on ikinci ayda e, bir sonraki e, önümüz, önünde olan yıllarda vizeler yapılmaktadır. Biz oraya gittik bu arkadaşlarımıza vizeler aldık. Vizeler bizler için çok sağlıklı ve katılma zorunluluğumuzun baş nedeni değişen teknikler oluyor. İşte e, dersler oluyor. Aynı bir antrenör e, semineri olmasa da bir antrenör seminerine yakın bir e, bilgi ediniyoruz. Tabii ki bu çocukları her yıl e, değişen e, dünyada teknikler olsun, puanlamalar olsun, bunlarla ilgili biz katılma zorunluluğumuz vardı. İlimizde hızlı büyüdü. İlimizde biz yirmi tane antrenör yaptık şu an. yirmi tane antrenörümüz var. yedi ay içerisinde kurslara gidip de antrenör belgesi alan.
Tabii ki antrenörümüzün çoğu spora uzak değil. Çoğu kickbox, tekvando, muay thai, wushu gibi dallarda antrenör arkadaşlarımızın, e, kulüp işleten arkadaşlarımız. Yani hiçbirimiz yeni değiliz. E, bir kısmı Ünye'de, bir kısmı Çaybaşı'nda, bir kısmı Fatsa'da, Ordu'da var. Şu an e, biz mevcut halk eğitimden kurs açan e, on dört tane antrenörümüz vizelerini yaptırdılar. E, iki bin on altı yılında Ordu ilinde on dört antrenörümüz e, halk eğitim kursları açabilecekler. E, şu an zaten Ünye'mizde, Çaybaşı'mızda, Fatsa'mızda mevcut kurslarımız devam ediyor. dokuz tane.